Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ikinci dereceden fonksiyonların grafiğini yani parabol grafiğini işleyeceğiz. Gelin beraber örnek sorumuza bakalım. Fx 1 bölü 2x kare, gx x kare, hx de 2x kare. Fonksiyonların grafiğini çizip x karenin katsayıları ile parabolün kolları arasındaki ilişkiyi inceleyelim diyor. Ben şimdi gençler x'e bazı değerler vereceğim. Siz gençler burada x'e istediğiniz değerleri verebilirsiniz ama böyle bir parabol grafiği için en az 5 değer verin. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Siz isterseniz eksi 3 artı 3 de verebilirsiniz. Eksi 4 artı 4 de ilave edebilirsiniz ama en az 5 değer verin ki parabolünüz ortaya çıksın. Eksi 2 verelim dediğim gibi. Eksi 1, 0, 1 ve 2 verelim. Yani negatifleri ve pozitifleri mutlaka bulunsun. Sıfır da mutlaka bulunmak zorunda. Ha bu arada bu değerleri verirken atlayarak vermiyoruz. Hani sıralı şekilde eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diye. Hani 1, 3, 5 gibi falan gitmiyoruz. Buna da dikkat edelim. Şimdi gençler fx ne demek? Şurayı biraz düzelteyim. Biraz ileri alayım daha doğrusu. Fx eşittir 1 bölü 2 x kare mi? Şimdi eksi 2'nin karesi 4. 4'ü 2'ye böldük 2 mi çıkıyor? Yazdık. Eksi 1'in karesi yani x eksi 1 olduğunda eksi 1'in karesi 1 bölü 2, 1 bölü 2. X 0 olursa 0'ın karesi 0, 0 bölü 2 0 demek. 1'in karesi 1, 1 bölü 2, 2'nin karesi 4, 4 bölü 2'den 2 mi çıktı? Hemen fx'in grafiğini çizmeye uğraşalım. Bu arada grafikler biraz düzgün olmayabilir gençler. Y ekseni, x ekseni. Şimdi x'e hangi değerleri verdim ben? Eksi 2 verdim. Şurada olsun. Eksi 1 verdim. 0 verdim. 0 orijin biliyorsunuz x ekseninde. 1 verdik ve 2 verdik. Şimdi x'e eksi 2 değerini verince 2 mi çıktı? Y ekseninde 2 yukarı doğru pozitif tarafta. Eksi 2, 2 noktası. Biz x'e eksi 1 verince y ekseninde cevabımız 1 bölü 2 mi çıktı? Bakın. Eksi 1, 1 bölü 2, eksi 2, 2 demiştik zaten. X 0 olunca y de mi 0? 0'a 0 noktası neresi? Orijin. X 1 iken bakın y'miz 1 bölü 2.
X 2 iken görüyorsunuz y'miz 2. 2'ye 2 noktası. Şimdi gençler bu grafiği dediğim gibi çok hizalı da çizemeyebilirim. Ama orijinden mutlaka geçirmek zorundayız. Bu hangi fonksiyonun grafiği? Fx eşittir 1 bölü 2 çarpı x kare. Bayağı da geniş görüldüğü üzere. Devam edelim. Şimdi hangi fonksiyonumuz var? Farklı bir renk yapalım. Gx. Yani bu çok standart bir parabol. X karenin grafiğini soruyor bize. Şimdi x'e eksi 2 verirsek karesi 4. X eksi 1 olursa karesi 1. 0 olursa karesi 0. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Değerler burada ortaya çıktı. Yani x eksi 2 iken bakın cevap 4 olacak. Yukarıda burası. X eksi 1 iken 1 olacak. Şu 2 ile bu arada bir yerde. Buna da dikkat edelim bu arada. Yine x 0 iken y 0 olacak. Yani orijin aynı yerde. X 1 iken y 1 olacak. 1'e 1. Bakın işaretliyorum. X 2 iken y 4 olacak gördüğünüz üzere. Onu da işaretleyelim. Grafiğini çizmeye çalışalım. Kusura bakmayın biraz yamuk yamuk oluyor. Bayağı yamuk oldu. Şimdi bu da gx'in grafiği değil mi? X karenin. Gördüğünüz gibi gençler bakın. Hani diyor ya x karenin katsayıları x karenin katsayılarıyla parabolün kolları arasındaki ilişkiyi de inceleyin diyor. Burada x karenin katsayısı 1 bölü 2. Burada bir şey yazmadığı için 1x kare mi aslında? Şurayı daha güzel yazalım. X kare demek 1x kare mi demek? Bakın x kare 1x kare. Görüyorum ki x karenin katsayısı 1 bölü 2'den 1 oluyor. Yani artıyor. O zaman parabolün kolları y eksenine doğru yaklaşmıyor mu? Bakın gördüğünüz gibi buradaki x karenin katsayısı büyüyünce parabolün kolları nereye yaklaşıyor? Y eksenine yaklaşıyor. Sırada hx var. Onu da yazalım.
2x kare diyor burada. Şimdi önce biliyorsunuz bir ifadede, yani bir soruda önce üslü ifade yapılır. Eksi 2'nin karesini alıyorum. Buna da dikkat edin. Bakın şöyle. Eksi 2'nin karesini alıyorum. 4 buluyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. 8. Bu da önemli. İşlem önceliği de her zaman önemli. Sonra eksi 1'in karesini alıyorum. 1, 2 ile çarpıyorum. 2. 0'ın karesini alıyorum. 0, 2 ile çarpıyorum. Yine 0. 1'in karesini aldık. 1, 2 ile çarptık. 2. 2'nin karesini aldık. 4, 2 ile çarptık. 8. Bir de şunlara dikkat ettiniz mi? Bakın soldaki sıfırın solundaki ve sağındaki sayılar aslında aynı çıkıyor. Sıraya baktığınızda 2'ye 8, 2'ye 8. Aynı şey bu diğerleri için de geçerli değil mi? Yani bir hatalı işlem yaparsanız aslında buradan da anlayabilirsiniz. Buna da dikkat edelim. Şimdi x eksi 2 iken cevap y'miz 8. Bakın eksi 2 iken 8 burası olsun. Eksi 1 iken 2 burası olsun. 0'a 0 yani yine orijin gördüğünüz gibi. Bakın burada. Burada. 1 iken x1 iken y2. Şurası. X2 iken y yine 8 mi? Ve de burada. Şimdi gençler, bakın grafiği çizdiğimizde bu noktalardan geçirmeye gayret ediyorum. Bu da bu noktadan geçti, unutmayalım. Şimdi grafik biraz daha y eksenine yaklaşmadı mı? Bu kimin grafiğiydi? Hx 2x karenin grafiği değil mi gençler? Gördüğünüz gibi y ekseni daha da yaklaştı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? X karenin önündeki sayılar, tabii ki hepsi de pozitif sayılar. Dikkat edelim. 1 bölü 2 sıfırdan büyük, 1 sıfırdan büyük ve 2 de sıfırdan büyük. Hepsi pozitif sayılar. O zaman bu parabollerin grafikleri ne oldu? X karenin önündeki sayılar değer olarak arttıkça bakın parabolün grafiği hangi eksene yaklaştı? Y eksenine yaklaştı diyebilirsiniz. Evet gençler, detaylıca incelediğimizi düşünüyorum. Başka bir örneğimiz daha var. Benzer, bu zaten çözüm sorumuzdu. Yine ben ne yapacağım? Aynı şeyi yapacağım. Nasıl aynı şeyi? X diyeceğim. Burada bir tane zaten grafiğimiz var. Çok zorlanmayacağız. Ama şurayı yamuk çizmişsem daha güzel olurdu. Evet.
Değerler verelim. Ne demiştim? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'yi vereyim. Hani daha az değer vermeyin. Bu yazdıklarımdan daha çok değer verebilirsiniz. Hani eksi 3, 3'ü de ilave edebilirsiniz ama bu yazdıklarımdan daha az değer vermeyin. Şimdi fonksiyonumuzu yazalım. Fx demek ne demek gençler? Fx demek y demek. O yüzden siz x'e değer veriyorsunuz, cevaplar y çıkıyor. Tamam mı? Biz hemen y ekseni ve x ekseni olarak da şuraya çizelim. Biraz da geniş yapmışız. Ama neyse. Şimdi gençler, x eksi 2 olursa eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 5'ten 20. X eksi 1 olursa eksi 1'in karesi 1. 1 kere 5 5. X 0 olursa 0'ın karesi 0. 0 kere 5 0. X 1 olursa 1'in karesi 1. 5 ile çarpınca 5. X2 olursa 2'nin karesi 4. 4 kere 5 20 mi çıktı değerlerim? O zaman eksi 2'deyken 20. Aslında olabildiğince yukarısı. Hatta şunu biraz daha yukarıya taşıyalım. Y ekseni. Burası 20 olsun. Pardon gençler. Şurası 20. Gördüğünüz gibi. Başka hangi değerler var? Eksi 1'deyken 5. O tabii ki olabildiğince aşağıda olacak. 0'a 0 orijinden geçecek. X 1'deyken 5. 2'deyken de yine 20 mi? Gençler yamuk çizdiğim için özür dilerim. Ama elimden ancak bu kadar geliyor diyebilirim şu an. Biraz şurayı ovalleştirelim. İşte grafiğimiz bu tarz bir grafik çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi katsayımız 5 olduğu için ne olacak gençler? Bu grafik olabildiğince y eksenine yakın çıkacak. Tamam. Grafiğin kolları yukarı doğru. Neden? 5 sıfırdan büyük bir sayı. Biliyorsunuz x karenin önündeki sayıya biz a diyorduk. A sıfırdan büyükse grafiğin kolları yukarı doğru. Zaten yukarı doğru çıktı. Değerleri verdik ve grafiğimizi de bu şekilde çizmiş bulunuyoruz. Ve orijinden de geçtiğini unutmayalım. Şimdi evet. Şimdi gençler bu sefer de dikkat ederseniz x karenin önündeki sayılar hepsinde negatif. O zaman bu grafiklerin kolları hep aşağıya doğru mu bakacak? Değil mi? Şimdi x yazıyorum. Biraz ileriye şöyle yazalım.
Değerlerimiz ne demiştik? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 olsun. Fx fonksiyonumuz nasıl tanımlanmış? Eksi 1 bölü 2 çarpı x kare. Eksi 2'nin karesi 4 gençler. Fakat ama şunu unutmayın. Eksi 2'nin karesi 4 ama şurada yazsam mı acaba diye düşünüyorum. Eksi var burada. Bakın. Eksi 2'nin karesi 4. 4 bölü 2. Yalnız önünde bir de eksi var. Yani burası da ne çıkacak o yüzden? Eksi 2 mi çıkacak? Yani şu işlemin eksisini unutmayın. Yine tekrar diyorum. Eksi 1'in karesi 1. Ama önünde eksi var. Bölü 2. Burası da eksi 1 bölü 2 çıkacak. 0'ın karesi 0 olduğu için 0 bölü 2. İsterse önünde eksi olsun, isterse artı olsun fark etmez. Hatta şurayı sizin için yazayım yine. Birazdan sileriz. 0'ın karesi 0. Önünde eksi var bölü 2. Eksi 0 diye bir şey var mı? Yok. O zaman burası ne yapacak gençler? 0 yapacak. Gördüğünüz üzere. 1'in karesi 1. Önde eksi var. Eksi 1 bölü 2. 2'nin karesi 4. Önde eksi var. Eksi 4 bölü 2'den eksi 2 gelecek yani değerlerimiz. Şu yazdığım şeyleri, f ile ilgili şeyleri silmek istiyorum. Şimdi grafiği de çizelim. Y ekseni, ki benim y eksenim çok yamuk oldu yine. Neyse toparlarız. Sizin kareli defteriniz olunca çok daha güzel ve yani hatasız çıkar grafiğiniz, öyle diyeyim. Orantılı çıkar. Şimdi x ekseni, y ekseni. X ekseninde hangi sayıları seçtik? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Bakalım y'lere bakalım. X eksi 2 iken y de eksi 2. Gençler negatif tarafta olduğunu unutmayalım, tamam mı? Biliyorsunuz orijinin yukarısı pozitif y ekseni için, aşağısı negatif. X eksi 1 iken y'miz eksi 1 bölü 2. Burada olsun. Şöyle yazalım. X 0 iken y 0 yani orijin. X 1 iken y yine eksi 1 bölü 2 burası. X 2 iken y'miz eksi 2 mi? Şimdi ne demiştim? Zaten x karenin önündeki sayıya bakarsanız a dediğimiz sayı negatif. A yani eksi 1 bölü 2 sıfırdan küçük. Parabolün kolları aşağıya bakacak. Peki nasıl çizeceğiz o zaman biz gençler bunu?
Orijinden de geçirmeyi unutmayalım. Biraz daha güzel çizebilsem daha güzel olacak ama. İşte bunun hangi fonksiyonun grafiği? Fx fonksiyonunun grafiği. Çizdik. Sırada gx'imiz var. Bakalım. Gx eksi x kare. Yine kollar aşağıya bakacak. Çünkü x karenin önünde ne var? Eksi x kare demek eksi 1x kare demek. Şimdi eksi 2'nin karesini alıyorum 4. Ama önünde eksi var. Buradan. Eksi 1'in karesini alıyorum 1. Ama önünde eksi var. 0'ın karesini alıyorum 0. Önünde eksi var ama eksi 0 demeyiz. O aslında 0 demek. 1'in karesi 1. Önde eksi var. 2'nin karesi 2. 2'nin karesi 4. Önde eksi var. 2'nin karesi 2 değil mi? 2'nin karesi 4. Önde de eksi var. Hemen şimdi değerlerimizi yazalım. Eksi 2 iken eksi 4'e gitsin. Şurada bir yerde olsun. Gördüğünüz gibi. Eksi 1 iken eksi 1'e gitsin. Öyle diyor çünkü. 0'a 0 orijin. 1'deyken eksi 1'e gitsin. 2'deyken yine eksi 4'e gitsin. Evet. Şimdi gençler bir şey söyleyeceğim. Ben tabii biraz yamuk yamuk çiziyorum, kusura bakmayın. Ama şöyle bir şey fark ediyoruz çizdikçe. Şimdi bu da gx eksi x kare demek eksi 1x kare mi? Fark ettiyseniz a burada eksi 1 bölü 2 iken burada da eksi 1 iken a'larımız a küçüldükçe, biliyorsunuz negatif sayılarda sıralama daha farklı. A küçüldükçe grafiğimiz y eksenine mi yaklaşıyor? Bakın eksi 1 bölü 2'den eksi 1'e azalıyor. Eksi 1 çünkü eksi 1 bölü 2'den daha küçük bir sayı. Eksi 1, eksi 1 bölü 2'den daha küçük bir sayı. O yüzden grafiğimiz ne oldu? Y eksenine yaklaştı. O zaman şöyle diyebilir miyim? Hx eksi 2x kare ya. O zaten y eksenine daha da mı yakın olacak? Mesela mavi seçeyim yine. Yani o bu tarafta mı? Şöyle mi çizilmesi gerekecek? Bakalım. Beraber inceleyelim. Eksi 2x kare. Yine önce x'in karesini alacağım. Yani eksi 2'nin karesi 4. 4 ile eksi 2 çarparsak eksi 8. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 ile çarparsak eksi 2. 0'ın karesi 0. Eksi 2 ile çarpı yine 0.
<laughs> 1'in karesi 1, eksi 2 ile çarparsanız eksi 2, 2'nin karesi 4, 4'ü eksi 2 ile çarparsanız eksi 8. Yani eksi 2'deyken eksi 8, ben bu şu eksenini biraz uzatmak zorundayım. Evet. <laughs> Eksi 2'deyken eksi 8 şurada olsun diyelim. Diğeri eksi 1'e eksi 2 görüyorsunuz, maviyle işaretlemiştim. Yani şurada 0'a 0, 1'e eksi 2 değerler ve 2'ye eksi 8 mi yine? Bakın gördüğünüz gibi bu grafik tam da dediğimiz gibi y eksenine daha mı yakın çıktı diğerlerine göre? Bakın bu mavi de hx'in grafiği. O zaman şöyle diyebilir miyim? Katsayılar negatif. Yani eksi 1 bölü 2 sıfırdan küçük. Eksi 1 sıfırdan küçük. Eksi 2 sıfırdan küçük. O zaman parabol için katsayılar küçüldükçe, bakın eksi 2 hepsinden daha küçük. Grafiğimiz y eksenine mi yaklaşıyor? Bunu diyebiliriz gençler. Bir tane sorumuz kaldı. Hemen ona bakalım. Şimdi yine x'e değerler vereceğiz. Bakalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 diyelim hemen. Fx de eksi 1 bölü 3 çarpı x kare olarak yazabilirim ben bunu. Şimdi x'in karesini alalım gençler. Ne çıkar? Aslında başka değerler de verebilirsiniz. Hani direkt böyle olmayabilir. Hani başka sayılar da verebilirsiniz. Bizimki biraz küsuratlı çıkacak şimdi. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere eksi 1. Şurada da yapalım hatta. Eksi 2'nin karesi 4. Önde ne var? Eksi. Eksi 4 bölü 3 mü çıktı burası? Şimdi eksi 1'in karesi 1. Önde eksi var. Eksi 1 bölü 3. 0'ın karesi 0. 0'ın önüne eksi gelse bir anlamı yok. 0 bölü 3 0. 1'in karesi 1. Önüne eksi gelince eksi 1 bölü 3. Gördüğünüz gibi. 2'nin karesi 4. Önüne eksi gelince eksi 4 bölü 3 diye çıktı mı karşımıza? Şimdi eksenlerimizi çizelim. Y ekseni, X ekseni.
Şimdi x ekseninde eksi 2 değerini verdik. Eksi 1 değerini verdik. 0 değerini verdik. 1 ve 2 değerlerini verdik. Şimdi gençler, eksi 2 değerini verince, şimdi negatif sayılarda sıralama nasıl oluyor? Onu bir önce size gösterelim. Burası mesela 0. Burası da eksi 1. Sola gittikçe negatif sayılarda sayılar azalıyor biliyorsunuz. Burası eksi 1 bölü 3'tür. Şurası fark ettiyseniz zaten eksi 1'den daha küçük bir sayı. Eksi 3 bölü 3 olsaydı 1 yapacaktı. Yani burası daha da mı küçük bir sayı? O zaman eksi 2 kimle eşleşiyor? Eksi 4 bölü 3 ile eşleşiyor. Eksi 1 daha önde bir sayıyla eksi 1 bölü 3 ile eşleşiyor. 0, 0 ile 1 eksi 1 bölü 3 ile görüyorsunuz zaten. 2 de eksi 4 bölü 3 ile eşleşiyor. Tekrar ediyorum, bakın sıralamada hangisi daha küçük büyük bulmak için ne yaptım? Bir kere eksi 1 bölü 3 eksi 1 yapamaz. Eksi 1 yapması için eksi 3 bölü 3 olması lazım. Bu sayı 0 ile eksi 1 arasında bir sayı. Gördüğünüz gibi. Diyorum ki eksi 4 bölü 3 peki ne? Gençler, eksi 3 bölü 3 eksi 1 yapıyorsa bu sayı ondan daha solda bir sayı. Daha küçük bir sayı. Tamam mı? Grafiğimizi yapalım. Parabolün kolu zaten aşağıya bakacak. Nereden anlıyorum? Bu katsayı negatif mi? O yüzden parabolümüzün kolu aşağıya doğru bakacak. Çizelim. Evet, bu şekilde grafiğimizi çizmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.